Rahmetli Necmettin Erbakan Hoca hep derdi ki Atatürk yaşasaydı milli nizamcı olurdu, milli selametçi olurdu, refahlı olurdu, saadetçi olurdu. Şimdi bu gelenek, bu şeyi AK Parti yine ele geçirdi. Ele geçirdi demeyelim, onlar da kullanıyor. Eski bakanlardan Nihat Zeybekçi dedi ki Atatürk yaşasaydı AK Partili olurdu kesin. Atatürk bir tek CHP'li olamadı. Onun dışında yaşasaydı her şey ama her şey oldu. Bunu kiminle konuşacağız? Tabii ki Taha Akyol konuğumuz. Taha Akyol'la bu iki mevzuyu bir böyle kısaca konuşacağız. Sonra da ikinci konuğumuz Mustafa Karaalioğlu olacak. Önce bir gönderin gelsin arkadaşlar. Nihat Zeybekçi.
Ama biraz daha zorlarsanız derler ki rahmetli Atatürk'ün arkasına sığınırlar. Biraz daha zorlarsanız işte laiklik veya bilmem neler filan derler. Ben onları Allah rahmet eylesin, Atatürk bugün sağ olsaydı şunu net bir şekilde söylüyorum. CHP'ye üye bile yapmazlardı onu. Atatürk'ün üye olacağı tek bir yer vardı, o da AK Parti. AK Parti'de gelebilirdi çünkü değerleriyle, milli değerleriyle o uyuşuyor.
Evet. Bir de o kadar emin ki eski bakan. O kadar emin ki Nihat Zeybekçi. O Nihat Bey'in şöyle bir özelliği var. Her konuda her şekilde memnun. Mesela bu Nas Erdoğan'ın o faiz enflasyon sonuçturla alakalı da ben de iktisatçı olarak söylüyorum, bu bilimsel bir açıklamadır filan demişti.
Sen yazmıştın.
Ne diyorsunuz? Atatürk gerçekten yaşasaydı AK Partili olur muydu? <laughs> Taha Bey.
Önce metot olarak şunu belirteyim. İster Atatürk olsun, ister Abdülhamit olsun, ister dünya tarihinden herhangi bir lider olsun. Yaşasaydı şöyle yapardı dediğimiz zaman onun görüşlerini ifade etmiş olmayız. Çünkü o vefat etmiştir. Kendi görüşlerimizi tekrarlamış oluruz. İşte şimdi de Nihat Zeybekçi Atatürk yaşasaydı AK Partili olurdu diyor. Çok iyi hatırlattınız.
Evet.
Rahmetli Erbakan da bunu hemen hemen bütün partiler zamanında söylemişti.
Evet.
Atatürk yaşasaydı Refah Partili olurdu şeklinde konuşmalarını hepimiz biliyoruz.
Hı hı.
Bu şundan dolayı yanlıştır. Atatürk yaşasaydı 1938'e kadarki uygulamalarına, politikalarına, konuşmalarına zemin oluşturan hangi felsefi ve siyasi görüşlerinden vazgeçerdi, hangisinden vazgeçmezdi bunu bilemeyiz.
Hı hı.
Bu kesinlikle yanlıştır. Atatürk'ün falanca sözünü alarak bugün yaşasaydı o sözüne göre şöyle yapardı dediğimiz zaman sen de Atatürk'ün başka bir sözünü alarak böyle yaşasaydı dersin. Hatta bu din büyükleri için dahi geçerlidir.
Ayrıca böyle yakın siyasi tarihte bu tür siyasi demagojilerin yapılması tarihe bakışı çarpıttığı için de kötü. Ancak Nihat Zeybekçi'nin haklı olduğu bir nokta var. Ben bunu sana <laughs> söylediğimde o zaman da şaşırdım.
Gerçekten mi? Evet, aslında birazcık da böyle yan odada konuşuyorduk Yıldıray. Haklı filan değil. Dedim ki ya tabii gelin bunu bir yayında anlatın filan. Böyle bir kolaylık da var tabii karar açısından.
Şimdi Nihat Zeybekçi'nin sözlerini Atatürk yaşasaydı AK Partili olurdu şeklinde değil de bizim Atatürk'e en yakın durduğumuz yer diye söyleseydi bunun bir gerçek ciddiyeti olurdu. Bir spekülasyon olmaktan öteye geçerdi. Bana göre AK Parti'nin Atatürk'e Milli Şef döneminde İsmet Paşa'ya en yakın olduğu bir konu var hakikaten. Bugün hiçbir parti o kadar yakın değil Atatürk'e. O da Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ. Adalet Bakanı diye vurguluyorum. Çünkü bu konuşmayı yaptığı sırada Adalet Bakanı. Ve hukukçu kendisi, hem ilahiyat mezunu hem hukukçu. Türkiye Cumhuriyeti'nin Adalet Bakanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gelirken not aldım sen konuşalım dediğin için. 9 Ocak 1917 günlü yaptığı Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi teklifi ile ilgili konuşmada diyor ki bizim yaptığımız Atatürk anayasalarına, Atatürk yönetimine dönmektir. Konuşmasının devamında başka konuşmalar da var. Bütün yetkilerin Cumhurbaşkanı'nda toplanmasını anlatıyor. Bu 1930'larda oldu. Hatta 1925'ten itibaren oldu. Ama 21. yüzyılda bütün yetkilerin Cumhurbaşkanı'nda olduğu, Atatürk zamanında var olan Başbakanlık ve Bakanlar Kurulu kurumlarının da kaldırıldığı yönetim sistemi hakikaten 1930'lara en yakın olan yönetim sistemidir ve bu bizzat dönemin Adalet Bakanı Bekir Bozdağ tarafından da ifade edilmiştir. Bu açıdan baktığımızda kısmi bir hakikat payı var diyorum. Az önce söylediğim kayıtla yaşasaydı diyerek değil, AK Parti'nin Atatürk'e en yakın olduğu nokta, en yakın olduğu konu nedir deyince, yani ağırlık, özgürlüklerin niteliği falan bakımından değil ama 1930'lar dünyasındaki geçerli olan bir rejimi 21.
Oho, Atatürk'ü geçti bile Atatürk dönemi.
yüzyılda böyle örnek göstererek, açıkça söyleyerek Bekir Bozdağ'ın Atatürk de Türkiye'yi fiilen başkanlıkla idare etti, İsmet Paşa da Türkiye'yi fiilen başkanlıkla idare etti şeklinde sözleri var. Ayrıca mesela Atatürk bütün ömrü boyunca Kuvvetler Birliği'ni savundu. Bütün Cumhuriyet tarihinde kuvvetler ayrılığı ayak bağıdır diye bir tek bu iktidar oldu. Menderes'in böyle bir sözü yok. Daha önce Milli Şef İsmet Paşa'nın böyle bir sözü yok. Hatta o kuvvetler ayrılığına açıktı İsmet Paşa. Dolayısıyla işin espri tarafı bu sözde tek Böyle kazınarak, arkeoloji yaparak bulunabilecek nokta Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile 1930'lar sistemi arasındaki benzerliktir diyebiliriz.
Eyvah Taha Bey, Daron Acemoğlu gibi konuştunuz.
<laughs>
<laughs> Şimdi o
Yıldıray Daran Hoca'nın o sözü üzerine pazar günüydü değil mi senin yazın?
Evet, bir de evet.
cumartesi.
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 Cumartesi günü çıkan yazından dolayı seni tebrik ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Şimdi <clears throat> Atatürk deyince bir Türk milletinin hafızasındaki Atatürk var. 10 Kasım'da 1 milyon kişi, Cumhuriyet bayramlarında bir o kadar kişi gidiyor Atatürk'e saygı duruşunda bulunuyor. Amerika'da benim torunlarım Türkçe kurslarına devam ediyorlar. Evde konuşulan Türkçeyi geliştirmek için. Kursta ister istemez gayet tabii olarak Türk bayrağı, Atatürk, 10. yıl nutku falan bunları da söylüyorlar. Bir Atatürk'ün Türkiye'de bayrak haline gelmiş bir imajı var. Her millet milli kahramanlarını böyle yapar. Ben bundan asla rahatsız değilim. O da şu: milli mücadele kahramanı ve modern Türkiye'nin kurucusu. Ama bunun metotları ve rejimleri dediğiniz zaman bu tabu haline getirilemez. Daron Acemoğlu'nun söylediği de o. Daron Acemoğlu hem Ulusların Düşüşü adlı kitabında hem sonraki bütün kitaplarında bir tarih felsefesi ortaya koyuyor. O da şu: iktidarlar toplum kaynaklarını kendisinin sıkı denetimi altında alarak toplumdaki dinamizmi serbest bırakmıyorsa o ülkede gelişme olmuyor diyor. Şimdi bunu söyledikten sonra Daron Acemoğlu'nun Atatürk hariç o toplum kaynaklarını tamamen serbest bıraktı, o bir istisnaydı demesi beklenemez bir bilim adamından. Dolayısıyla bir Anıtkabir'de hepimizin saygı duyduğu milli imaj, milli kahraman haline gelmiş olan bir kültürel Atatürk var. Bir de reel Atatürk var. Kuvvetler Birliği taraftarı, muhalefete müsaade etmeyen, hatta Kemalizmin farklı yorumlarına dahi müsaade etmeyen bir 1930'lar rejimi var.
Kadro dergisinin kapattı şey yapmıştı.
Tarihi gerçek bu. Efendim?
Kadro dergisinin kapanmasına
Kadro dergisini kapatması. Kadro dergisi İsmet Paşa'dan daha Kemalist bir dergi. Ancak bunu işte 3. Dünyacı bir istikamette kullanmak istiyor. Atatürk o sırada Batı'ya yöneliş içerisinde falan. Zafer Toprak, Allah rahmet eylesin, vefat etti, değerli tarihçi. Atatürk adlı kitabında Kadro dergisinin kapatılmasını anlatırken Atatürk Batı'ya yönelmişti. Halbuki Kadro dergisi mazlum milletler politikasını savunuyordu diyor. Bugün bile Atatürk adına mazlum milletlerden yana olmalı, Türkiye NATO'dan çıkmalı, Batı şöyle emperyalist böyle emperyalist diyenler var. Bütün burada önemli olan şu: tarih günümüze taşınamaz. Tarihte şu yapılmış, ne sonuçlar doğurmuş ona bakarsınız. Buradan zihnimiz bugün şunu yaparsak ne sonuçlar doğurur şeklinde düşünme melekesi kazanır.
evet.
Halbuki maalesef bugün işte dünkü Ulu Önder yerine yanılmaz liderler, sözünden çıkılmaz liderler, İnançla bağlanılmış olan partiler, bu da demokrasideki denetim mekanizmasının gelişmesini önlüyor.
Evet.
Evet.
Bu kadar.
Şimdi bir şeyde şunu da sizinle konuşalım. Ben asıl Taha Bey'in yanına bunu konuşmak için gitmiştim. Şimdi Milli Eğitim Bakanı bu laiklik tartışmasını hep böyle seküler, işte Kemalist kesim başlatırdı. Eyvah laiklik elden gidiyor diye bir tartışma olurdu. Bu sefer Milli Eğitim Bakanı bir yani bayram değil, seyran değil, yani herhalde gündeme gelmek istiyor, istedi ya da bir beni böyle bu Kemalist kesim linçlerse Erdoğan nezdinde herhalde iyi olurum, itibarım artar diye düşünmüş olabilir.
İtibarım arttı.
Çünkü
Çünkü AK Parti camiasında itibar kazanmanın yolları belli.
yolları belli. Bir tanesi de bu. Yani ben Kemalist kesimi biraz sallarsam, onların böyle ayarını bir çıkartırsam, ondan sonra onlar da beni linçlerler. Öyle olursa da ben de Sayın Cumhurbaşkanımızın nezdinde çok itibarlı, iyi bir insan olurum. Çünkü bir kesimin, Erdoğan'ın böyle bir özelliği var. Bir kesim Kemalist ya da seküler muhalefet kesimi linçliyorsa ona mutlak surette sahip çıkıyor. Böyle bir şey var. Şimdi diyor ki, bir videoyu izleyelim. Yusuf Tekin, Milli Eğitim Bakanı'nın laiklik.
Yılları hatırlayın. Camilerin kapısına kilit vurmak, camileri ahıra çevirmek, vatandaşın Kur'an-ı Kerim öğrenmesini yasaklamak. Sizin laiklikten anladığınız şey bu. Siz bunları laikliğin gereği olarak yaptınız. O zaman sizin laiklikten anladığınız şeyle benim anladığım şey aynı değil. Ben laiklikten bütün vatandaşların hangi dine inanırlarsa inansınlar, dini inanç ve ibadet hürriyetinin devlet garantisi altına alınmasını anlıyorum. Sen neyi anlıyorsun? Sen Müslümanların inanç özgürlüğünün prangalar altına alınmasını, yasaklanmasını anlıyorsun. O zaman ikimizin laiklik anlayışı arasında kuşkusuz fark var. Ben evrensel laiklikten yanayım. Sen Türkiye'ye özgü kendi icat ettiğin bir laiklik kavramını bana dayatıyorsun. Bu olmaz. Senin anladığın laiklik anlayışı şu. İmam Hatip mezunusunuz. Mülakat sınavına girdiği zaman 1990'lı yıllarda yaşadığımız şeyler bunlar. Sen niye İmam Hatip mezunusun, senden olmaz deyip 1990'lı yıllarda 28 Şubat sürecinde yaşadığımız şeyler. Senin laiklikten anladığın şey şu. Üniversiteye başörtüsüyle gitmek isteyen çocuğu ikna odalarına alıp ikna etmeye çalışmak senin layık. Bunu laiklik gereğiyle yaptınız. Bunu yaparken kendinizi laiklikle savundunuz. Peki senin savunduğun laiklikle benim anladığım laiklik bir mi?
Şimdi yani bu Türkiye bir buraları çoktan geçti.
Bir değil.
İki, yani bir laiklik tartışması başlatılacaksa bunun yolu da bu değil. Evet, bir sakatlık, bir şeylik var ama yani sizin işiniz, senin işin önce Milli Eğitim kaynıyor. Yani dönemin en kötü böyle Milli Eğitim Bakanı olarak çok tepkiler, çok şeyler var. Yani Hüseyin Çelik dönemi hiç değil, Nimet Baş dönemi değil. Yani orada çok iyi şeyler yapıldı ama bugün Milli Eğitim Nabi Hoca hiç değil filan. Şimdi bu şeyi camiler ahır yapıldı şeyini tarihçi ve CHP tarihini Türkiye'de en iyi bilen isimlerden birisine.
Birkaç isimden biri hem de. Evet.
Birkaç isimden birisi.
Yani 10 isimden biri değil.
Ben size sormak için geldim.
2-3 isimden birisi. Evet, evet.
Yani siz çünkü hani
Cemil Koçak'tan bahsediyoruz.
yok, size sordum önce. Dedim ki
Ha, en iyi bilenlerden biri sözünü ben Cemil Koçak için söyledim.
yok, onun için söylüyoruz ama ben size sorarken kime soralım, ne yapalım, Cemil Hoca'ya soralım dedik.
Tamam.
Birlikte şey yaptık, aradık. Cemil Hoca diyor ki iki şey söylüyor. Diyor ki iki şey var. Birincisi diyor, o dönemde böyle Nuh-u Nebi'den kalma camiler, ibadet yerleri vardı. Bunlar içerisinde kiliseler, başka şeyler de vardı. Ama bu yapılar artık böyle hani yıkıldı, yıkılacak. İçinde ne halısı var, ne işte şeyi var, minberi var. Geleni yok, gideni yok, hiçbir, her şey bitmiş, yıkılmış.
Kubbesi çökmüş, duvarları yıkılmış, evet.
Böyle yapılar vardı, böyle ibadet yerleri vardı. Bunlar diyor o dönemde hem de diyor gazeteler aracılığıyla açık artırıma çıkartıldı. Çünkü arsa niyetine satıldı buralar. Yapılacak türden şeyden değildi. Birincisi diyor bu. İkincisi de diyor, İkinci Dünya Savaşı döneminde Türkiye'de, yani ülkemiz bir savaş dönemi, bütün dünya yıkılıyor. Ülkemizde de hububatı saklayacak, depolayacak yerler yoktu. Şimdiki de işte silolar, şeyler var. Bunların hepsi çok sonradan oldu. O dönemde camiler de hububat depolama yeri olarak kullanıldı. O dönem diyor herkes bir şeyleri ve yapı yoktu. Bazen bazı köylüler de diyor belki de hani çok eski kullanılmayan yerlere, yani kullanılan camilerden bahsetmiyor, kullanılmayan yerlere kendi hayvanlarını böyle hani saklamış olabilir. Ben diyor bu kadar CHP tarihi, bu kadar şey okudum. Hiç diyor ahır yapıldı, işte şey yapıldığını ben görmedim. Ne böyle bir haber, ne böyle bir şey. Bu Demokrat Parti döneminde Demokrat Partili bir milletvekilinin, herhalde şimdikiler böyle Atatürk yaşasaydı şu olurdu bu olurdu tarzında türünde bir milletvekilinin meclise gündeme getirdiği bir şey. Buyurun.
Cemil Hoca'nın söylediği bu.
Evvela böyle bir konuşmayı hiç yapmaması gereken politikacı Milli Eğitim Bakanı'dır.
Evet.
Nihat Zeybekçi nihayet parti kongresinde konuşuyor. Herhangi bir devlet görevi sıfatı yok. Partisinin ilk kongresinde propaganda yapıyor. Ama bu konuşmayı yapan Milli Eğitim Bakanı'dır. Ve Türkiye'de bir kesimin laikliği bunlar camileri ahır yaptılar diye propaganda etmiş olmasının tekrarı niteliğinde bir bakana yakışmayacak düzeyde bir konuşma.
Evet. Evet. Evet.
Ben Cumhuriyet tarihiyle ilgili çok okumalar yaptım. Hem araştırmaları hem dönemin gazetelerini, zabıtlarını falan. Ben de Sayın Cemil Koçak hocamızın söylediği gibi kesinlikle böyle bir şey görmedim. Hatta Atatürk döneminde dahi, İnönü dönemi daha serbesttir. Atatürk döneminde dahi İstanbul'da falanca hükümdardan kalma, falanca sadrazamdan kalma, şu sebil, şu medrese, şu eski cami harap vaziyette. Bu insanın vicdanını titretiyor. Devlet tahsisat vererek bunu restore etmelidir diye mecliste yapılmış konuşmalar var. Düşünelim ki 1911 İtalyan Savaşı, 1922'nin 30 Ağustos'u Büyük Zafer. 10 yıl süreyle savaşmış olan bir millet. İşgal edilen yerlerde bütün eserleri tahrip edilmiş, yağmalanmış olan bir millet ve Justin McCarthy'nin verdiği rakama göre nüfusu 4 milyon gayrimüslimler dahil olmak üzere 4 milyon azalmış olan kör, topal, sakat bir millet. 1935 sayımında Anadolu'daki kör, topal, sakat nüfusunun 1 milyon olduğu söyleniyordu. Nüfus 15 milyon. Bunun 1 milyonu kör, topal, sakat. Gerek hastalıklardan, tedavi imkanı yokluğundan, gerek savaşlarda kaybedilmiş vücut organlarından dolayı.
Evet.
Böyle bir ülkede camileri restore etmek, bırakın camilerini, Roma eserlerini, Bizans eserlerini, Atatürk'ün çok önem verdiği eski antik Anadolu medeniyetlerini restore etmek dahi mümkün değildi. O dönemde bunu işte değerli anayasa hukukçusu Bülent Tanör, çok Atatürkçü biridir ama bilim insanı olduğu için bütün objektiflikle anlatır. Din ve vicdan hürriyetine çok ağır baskılar yapıldı. Yine Zafer Toprak'ın isminden bahsedeceğim değerli tarihçi. O uygulamaların yaptığı travmalar hala devam ediyor diye vefatından önce Cansu Çamlıbel'e verdiği mülakatta söylüyor.
Evet.
Burada Atatürkçülere referans yapmamın sebebi bunlar gerçek, bunlar bir tarafın iddiası değil.
Evet.
Bunları eleştirmek başka bir şey. Bir Milli Eğitim Bakanı'nın çıkıp da camileri ahır diye, ahır yaptılar diye konuşması ancak esef edilecek, yakışmadı denilecek bir konuşma.
Çok teşekkür ediyoruz Taha Bey.
Ben teşekkür ederim.